Bu zamanda bu ne kadar değerli biliyor musunuz? İşte وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Salih amellere devam etmek çok kıymetli. Onun için Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ahir zamanda farzları değil, bakın dikkat edin, farzları değil. Benim bir sünnetimi ihya edene, bir sünnetimi ihya edene, yaşatana, dikkat, 100 şehit sevabı var diyor. Allah'ı düşünmek lazım, tefekkür etmek lazım, anlamak lazım, idrak etmek lazım. Allah, şehit ne demek ya? Canını veriyor adam, canını. Bir can değil, iki değil, 10 değil, 20 değil, 50 değil. Kaç tane şehit sevabı? 100 şehit sevabı. Neden? Bir sünneti yapana, farzları değil bak, benim bir sünnetimi ihya edene, daima onu yapana diyor Peygamber. Neden? Ahir zamanda bunları yapmak zor da ondan. İbadetler zorluklarına göre ne olur? Derecelendirilir. İşte illellezine amenu, iman edenler zarara uğrayanlardan değil. Ve amilus salihat. Her şeyi geriye atarak ben salih amellere yapışacağım, Rabbimin dediklerini yerine getireceğim gayretinde olanlar da istisna. Ya Rabbi bizi salih amellere yapışanlardan eyle. Yapışacak mıyız kıymetli kardeşlerim? Bırakmayacağız. Allah'ın vaadi var. Sen diyor salih amele yapıştığın müddetçe zararda değilsin. Namazını kıldığın müddetçe zararda değilsin. Allah'a kul olduğun müddetçe zararda değilsin. Kârda olan sensin buyuruyor. Piyasa ne derse desin, dünya ne derse desin, kim ne derse desin, o ne derse desin, bu ne derse desin. Hiç bakma bunlara diyor. Hiç bunların birine bakma. Sen yüzünü Allah'a çevir.